Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görüyorsunuz ki tabletim önümde. Şimdi arkadaşlar bugün ne videosu çekeceğim? Bugün hiç yapmadığım bir şey yapacağız. Bugün benim tabletimden Pinterest'ten fotoğraf bulacağız ve çizebildiğim kadarıyla çizeceğiz ve odamı süs yapacağız. Hazırsanız hemen geçebiliriz de açılmıyor. Bu arada kanalıma da abone olup videoma like atmayı unutmayınız. Şimdi başlıyorum. Evet. <laughs> Pinterest'imize giriyoruz. Görüyoruz. Burada böyle şeyler var. Şimdi ben buraya şey yazacağım. Ne yazsak arkadaşlar? Düşünüyorum. Soft çizimler diyelim. Bir de şuraya kolay yazalım. Soft çizimler kolay. Ay çok güzel şeyler çıktı. İnanamıyorum. Mükemmel şeyler çıktı. Mesela atıyorum bunu çizebiliriz şöyle. Şöyle çizelim bence. Bunu ben şöyle screenshot'ını alacağım. Evet. Şimdi şu arkadan devam edelim. Ay şu çok tatlı. Bunu deneyeceğim ben. Çok tatlıymış. Şöyle çizebilirim ben. Evet, bunu da aldık. Şimdi şu an şuna bakın. Evet. Şimdi şöyle hamster'a bakar mısınız? Çok tatlı. Bakalım ne çizebiliriz başka? Şu çizime aşık oldum. Çok güzelmiş arkadaşlar. Ama ben o çizimleri yaptığım için yapmayacağım. Ay şuna bakın ya, yiyeceğim. Bunu çizelim. Bu çok güzel. Evet, gerçekten çok tatlış. Başka ne bulabiliriz arkadaşlar? Hiç bilmiyorum. Bakalım böyle. Bilmiyorum ki ne çizsem.
Ben bir bakıp geliyorum arkadaşlar. Bunu buldum arkadaşlar. Bunu çizeceğim. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bence şu an çizebileceğimiz kadarıyla bunları çizeriz. Şimdi de ben böyle güzel soft bir tabletime duvar kağıdı yapmak istiyorum. Bu yüzden duvar kağıdı bulacağız. Ne yazalım? Duvar kağıdı iPad. Şey yazalım bir de. Soft yazalım. Soft. Evet. Çok güzel şeyler çıktı bence. Böyle güzel bir şeyler yapmak istiyorum. Böyle tatlı tatlı şeyler. Mesela benimki şu an şuna benziyor. Ne yapabiliriz acaba? Bulamıyorum ki. Bence şu en baştaki güzeldi. Şuna bakalım. Şu ve şu arasında kararsız kaldım. Sizce nasıl bunlar? Bence gayet güzel. Ben bunlarla bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Şimdi bunun screenshot'ını alacağım. Tabii ki de kırpacağız. O yüzden kayan ekran görüntüsü diyoruz. Aa. Şunu seçeceğim. Hı. Şimdi bölelim. Tamam. Şimdi bir de şunu yapalım. Böyle. Tamam. Evet. Şöyle aşağılara inelim bir. Bakalım bakalım. Şu da güzelmiş. Açılırsa. Hah. Bunu da yapabiliriz bir şeyler. Tabii ben bir CapCut'umu indireyim de CapCut'ımı. CapCut'tan bir şeyler yapacağım çünkü. CapCut benim annemin telefonunda indiriliydi size videolar çektiğim için. Tabletime de indiririm. Oradan duvar kağıdı yaparız. Şimdi arkadaşlar ben hemen CapCut'ı indirip geliyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki burada iniyor şu anda. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar bu inana kadar gelin biz de odama gidelim, bir masa turu çekelim sizlerle. Böyleydi işte arkadaşlar, topladığım kadarıyla bence gayet hoş oldu. İşte burada kuru kalemler, işte led ışığımın kumandası, işte silgiler, organizerlerim, bantlarım, markerlarım, böyle çıkabilen kalemler. İşte burada oda kokusu, oradakini aldım. İşte burada böyle çeşit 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 ürünler vardı. Böyle not kağıtlarım falan vardı.
Bu şekildeydi yani. Pozitiflerim vardı. Böyle. Şimdi gidelim bakalım şey olmuş mu?